Acele ettim çünkü rahat atış yapamadım.
Evet.
Mecburi hızlı atmam gerekiyor diye hissettim.
Evet.
Maalesef.
Ama onlar bizi
Helal olsun Nagi.
Güzel, güzel. Güzel. Nagi üstü.
Birbirimizi kapatacağız dedim. Abi benim havuz kötü bugün, hiç kendimde değilim.
Seda, İyiydin, çok iyiydin.
Daha yani. Ya şey yaptım. Fazla.
Sen düşürebileceğini düşürdün.
Hızlı attım.
Düşürdün yani.
Keşke ben üste atsaydım.
Orada Nagihan çalıştı işte üstte.
İki çiftimiz kaldı değil mi?
Korkunç yoruyor parkur ya.
Kimler onlar?
Hilmi Cem'le Merve, Yunus Emre, Aleyna.
Bence en
Bence güzel ikili. Evet. İki tane, iki çift de bence ikisi de sayı olabilecek.
Baktım ki onlarınki bayağı azalmış. Yani Seda atman lazım deyip patara kütere salmaya başladım bu sefer.
Evet, hızlı çıkardım elimden.
Nasıl gidiyor Dominik tatili? Benim Dominik tatilimde değilim ben.
Şu ana bak değil mi? İlk 4 haftaya bakma.
İlk 4 hafta.
İlk 4 hafta sen tatildeydin.
Ben mi tatildeydim?
Evet.
Bir benim oynadığım oyunlara bak, bir de kendi oynadığım oyunlara bir bak bakayım.
Şimdi bir dakika.
Kim tatilde?
Hemen üste geçmeye çalışıyorsun. Ben sana mantıklı geliyorum.
Üste geçmeye çalışmıyorum. Tutuyoruz, bir oyun oynuyorsun, kaçıyorsun. Sürekli oyun kaçmasındasın. Bak dikkatimi çekiyorsun.
Şu an ses tonun da yükseltti. Elinde mesela şu an şey
Seni seçtim, kaçtın hemen bozuğa değiştirdin. Radardasın, haberin olsun.
Kim ya?
Sen niye oynamıyorsun? Bana onu söyle. Niye oynamıyorsun?
Yer yok, yer.
Nasıl yeri yok?
Fazlayız.
Bu halk otobüsü mü yeri yok?
Şey, sen oynamadın bir önceki el. Bunda da ben yokum.
Tamam, şimdi ben oyuna gireceğim ama.
Pınar oynamadığı için ben dışarıda kalıyorum.
Bak şimdi ben oyuna gireceğim, tamam mı? Hani sen de oyna bir zahmet yani.
Pınar yok, Pınar.
Tatile gelmiş gibisin.
Aa.
Ya boş ver, şey yapma ya Sercan. Seni
Kanka ayıp ediyorsun, vallahi ayıp ediyorsun. Tatil matil. Bence ilk 4 hafta sen tatildeydin bence.
Yalan yani?
Ben de böyle gelirsem sana yakışık olmaz mesela bana da.
Nasıl yani? İlk 4 hafta ben tatildeydim.
Yani oynamadın yani tatil dediğin şey.
Yo, oynadım.
Bak Pınar'dan dolayı ben giremedim. Sen de giremediğin zamanlar oldu. Ben sana tatil demedim.
Ben sadece ilk iki dokunulmazlıkta arka adelem ikinci derece yırtıktı, o yüzden oynamadım.
Tamam işte benim de şeyim ama ben sakat sakat oynadım mesela.
Onun haricinde hep vardım, full vardım.
Düellolardan sonra. Sen düelloları saymıyorsun mesela.
Biz de sakatız.
Düelloya girdin mi sen?
Ne?
Düelloya. Hiç 5 oyuna çıktın mı? 10, 13 oyuna bir anda çıktın mı?
Çıktım, 5 oyuna çıktım. 5 oyuna çıktım.
13 oyuna çıktın mı?
Yok, çıkmadım.
O zaman konuşmayacaksın. Tatil demeyeceksin o zaman.
Ne alakası var be? Takım oyunda neredesin?
İşte ne alakası var diyemezsin. 13 oyuna çıktım diyorum. Sen diyorsun ki tatil diyorsun.
Takım oyunda neredesin?
Ya Allah'ını seversen. Kendi için çıktı. Takım için mi çıktı? Kendi için oynadı.
Sen düelloya kendi için çıktın dediğin gibi.
Hayır, tatil için değil. Siz fazlaydınız. Turabi zamanı. Turabi sakattı. Bozok sakattı. Kim oynadı? Kim yendi? Ha?
Ben 13 oyun diyorsun ya.
Kim yendi o zamanlar?
13 oyun diyorsun ya, bize bir faydan yok. Kendi için oynadın yani.
Söyle bir de bak oynadım, bir de kim yendi onu da soruyorum sana.
Ya ilgilendirmiyor. Sen 13 oyun diyorsun ya.
Konuşmayacaksın o zaman.
13 oyun bizde hiçbir alakası yok.
Konuşmayacaksın o zaman. Hadi abicim.
Tamamen düelloda kendini kurtarmak için oynadın.
Sen orada git oyununa bak.
Bize ne senin 13 oyuna çıkmandan?
Sonuçta yine bireysel de burası.
Tamam, sen Çok koştun.
hem bireysel oynuyorsun hem takımı da. Ben takımı da yapıcı konuştum.
Tamam, boş koştun ama
Takımı da toparladığım dönem oldu. Onları görmeyin zaten.
Ondan bahsetmiyoruz ki.
Ve konuşmayacaksın o zaman. Bilip bilmeden konuşmayacaksın.
Ben her yerde konuşuyorum. Onun izni senden almam, merak etme.
Hadi abicim, hadi.
Senden almayacağım onun izni.
Benden alacaksın o izni.
Yok sen kimsin pardon?
He?
Kimsin sen?
Sercan Yıldırım.
Aa pardon, izinler senden mi alınıyor?
Evet.
Hangi acaba?
Sordum, ben de sana söylüyorum.
Hangi dünyada acaba?
Allah Allah.
Vallahi.
Ya öyle ego yaparsan ben senin tepene çıkarım.
Ben ego yapmıyorum. Senden izin almam gerektiğini düşünmüyorum hiçbir konuda yani.
Eğer ego yapılacaksa Bozarım yani.
O ne egosu, hasta mısın? Ne egosu? Bunda nerede ego var?
Tamam mı? Sen kimsin diyorsun ya.
Hayır, konuşmak için sen de izin almanı söylüyorsan ego yapan sen oluyorsun.
Sen kimsin dedim, ben de ismimi söyledim.
Sen biraz kafa çalışıyor mu?
Bak. Ha?
Hani izni benden alacağım diyorsun ya. Egoyu sen yapıyorsun. Benim bir ego yaptığım taraf yok bunda.
Tamam. Şu an ego yapılacak zamandı çünkü. Çünkü öyle anlıyorsun sen.
Kafa gitmiş ya. Kafa gitmiş. Otur otur. Tamam.
Öyle anlıyorsun, sana mütevazilik yaramıyor.
Tamam, kafa gitmiş kardeşim. Eyvallah.
Tamam hadi.
Eyvallah kardeşim.
Mütevazilik sana yaramıyor.
Tamam. Tamam, izin alamadığım için konuşamıyorum şu anda.
Sen anlamıyorsun.
Senden izin alamadığım için konuşamıyorum şu anda, pardon.
Tevazudan falan anlamıyorsun sen. Sen tevazudan anlayacak sıfatın yok zaten.
İzin verirsen konuşurum. Gel.
<laughs>
Yasin verdin kibriti ortaya, çekildin kenara, izliyorsun. Böyle bir şey olamaz ya.
Abi hadi herkes oyuna baksın hadi ya.
Bak hakaret etmiyorum.
Hadi oyuncuya bakalım hadi.
Üstlere birinizin mutlaka başlaması lazım. Rahat hissedersen geç direkt. Çok iyi olur.
Şu araya giriyorsun ya, ortak geçiş. Orada atladın kanka bak. Bunu değdi, bunu çevirip direkt dışarı çıktın.
Kırmızı takım 9, mavi takım 6 dokunulmazlık oyununda. Aleyna Yunus Emre, Begüm Furkan'a karşı. Herkes yerlerini aldı. Hazır. Ve Aleyna Begüm ikilisiyle başlıyoruz. Oldukça iyi atladılar. Haftanın birinci dokunulmazlığı. Aleyna çıktı. Aleyna süratle geçiyor engelleri, Begüm rakibin arkasında. İkisi de sayılarını aldı. Begüm'den bir atak geldi şimdi. Fark burada biraz eridi ama Aleyna tekrar öne geçti. Yasin gırtlağını patlatıyor adeta. Aleyna, Begüm. İkisi de süratle bayrakları topluyor. Aleyna az farklı önde. Begüm açılan farkı yeritti ama Aleyna da liderliği asla parkur içine bırakmadı. Çık dedi arkadaşına. Yunus Emre geliyor. Begüm de çık dedi. Furkan kaydıraktan koşarak atlıyor adeta. Yunus Emre geliyor. Furkan geliyor. Süratiyle başa baş bir mücadele izleyeceğiz gibi geliyor bana. Furkan. Hamleler üstüne hamleler. Yunus Emre, Furkan. Denge tatlısı Yunus Emre düşmedi, devam. Furkan burada yakaladı. Artık başa başlar. Furkan geliyor, Yunus Emre geliyor. Furkan çıktı. Öne bile geçti. Yunus Emre o atış stilini merak ediyorum şimdiden. Son bayraklar. Furkan tamamladı etabı mavi takım atışlarda.
Hadi yavrum, hadi tatlım. Hadi.
Aynı anda kaçırdılar. Yunus Emre de geldi. Yunus Emre işte aynı stille atışlarını yapıyor. Aleyna, Yunus Emre bakalım ne yapacaklar henüz. İstediği verimi alamadı Yunus Emre. Mavi takımda Begüm Furkan. Aynı anda kaçırdı onlar da. Bayrak mücadelesinde. Bireysel karşılaştıkları oyunlara nazaran isabet oranında isabet ettirmekte zorlanıyorlar. Kırmızı takım atıyor, mavi takım atıyor. Aleyna üst sıralardan bir tane düşürdü. Begüm de attı. Yunus Emre, Aleyna üst sırayı hedef alıyorlar. Bu bir strateji. Kırmızı takımın 10 tane kaldı.
Furki al karşına.
11 onlarda kırmızı takım bu arada arka arkaya yine atışlar yaptı. 8 tane kaldı. 9'a 8'ler. Mavi takımın 9, kırmızı takımın 8 var. Furkan 8'e 8'ler. Kırmızı takım atıyor, mavi takım atıyor. Kırmızı takımın 4 kaldı, 3 kaldı. Begüm bir tane daha düşürdü. 7'ye 3'ler. Furkan Begüm'ün buradaki atışları çok önemli. Telafisi olmayan atışlar. Kırmızının 2 kaldı. Şimdi kaçırdılar. Furkan az farkla kaçırdı. Begüm Furkan orta sırayı düşürseler daha verim alırlardı. Yunus